Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün senin karşısında bir önemli duyuru olacak arkadaşlar. Ben önemli duyuru yapacağım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ya birkaç haftadan beri, hatta 13 günden beri aynen video atamıyorum çünkü sınav günü olduğu için. O yüzden atamadım arkadaşlar. Arkadaşlar önemli bir duyurum var. Yani ben şimdi böyle yani YouTube çekiyorum eğlenmek amacı için. Amacım yani eğlenmek, yani YouTube'da para kazanmak değil yani. Eğlenmek yani amacım. Yani siz de bir yani emeğimin karşısında bir like atın yani. Like atmayınca böyle yani hiç video çekesim gelmiyor. Yani sonra hiç böyle içim nasıl desem yani böyle yani video çekesim gelmiyor. Like sayılarına baktığım zaman çok az oluyor. Yani like sayıları çok az, bayağı bir az. Umduğumdan kadar daha az. Yani mesela bir like geliyor. Sonra en son attığımda 6 beğeni vardı, 6 like vardı. O da AVM vuruşu yapmıştım. Tabii ben eğlenmek amacı için yani güzel bir vuruş, yani benim için güzel bir vuruştu. Sizin için de belki olmayabilir ama ben eğlenmek amacı için atıyorum onu. Yani benim karşılığım sadece 6 like mı arkadaşlar ya? Valla şimdi benim diğer YouTuber'lar gibi yani editörüm yok. Sadece ben kendim yapıyorum. Yani bir video için mesela, ya kısa video için yarım saatimi alıyor ama bir uzun video için mesela yani bir saat, 1,5 saatimi alıyor yani. Onun editlemesi var arkadaşlar. Sonra yani böyle fotomontaj dedim yani edit işte. Öyle yapmaları var. Bunları yapana kadar zaten ben bayağı bir yoruluyorum. Ama sizin için yaparım yani, sıkıntı yok. İşte arkadaşlar böyle yani. Yani bir abone olacaksınız. Bildirimleri açacaksınız yani. Yani bir bildirimler açarsanız, bir de like atarsanız, bir de abone olursanız çok sevineceğim. Yani böyle like olmayınca, abone olmayınca, abone gelmeyince hani ben hiç böyle şey yapasım gelmiyor ya. Nasıl desem, video çekesim gelmiyor ama sizin için yine çekerim ben. Şu an 20 abonemiz var. Bu aboneyi biraz daha yükseltsek acaba nasıl olur? Şöyle 30 abone, 40 abone yapsak sonra Allah izin verirse inşallah bayağı bir yükseleceğiz inşallah. Yani diğer YouTuber'lar gibi ben öyle editörüm yok arkadaşlar yani. Yani diğer YouTuber'lara şey yapmayayım ama mesela adam direkt editörüne video yolluyor, hazırlıyor. Bir de kapak fotoğrafını editör de yapıyor. Videoyu da editör ayarlıyor. Yani bende öyle bir şey yok. Ben direkt kendim ayarlıyorum yani. Elimde olduğu imkan kadar. Yani ben ayarlamaya çalışıyorum yani diğer YouTuber'lar yani YouTuber'lara örnek değil yani. Onların yaptığı editleri yani bakarak böyle nasıl desem Daha güzel oluyor. Ben de onları bulmak için bayağı bir emek harcıyorum arkadaşlar. Yani bu emek için yani 20 abone olmaz yani. Mesela en son şu short bölümünde, yani short, yani İngilizce o kadar şey yapmayın da, işte short bölümünde bir tane atmışım. Türkiye, Amerika, bir de şeyde Suriye, ay Suriye'mişim. Arabik işte, yani Arap işte 287'de mi öyle bir kişi izlemişti. 11 like almış yani 287 kişide 11 like yani olur mu arkadaşlar ya? Ya o böyle yani Allah, abone olanlar için sıkıntı yok. Öyle bir şey söylemiyorum ama ya abone olmayanların da canı sağ olsun yani sıkıntı yok benim için. Ama yani bir emeğimin karşılığı şöyle bir abone olursunuz. Sonra bir like atarsınız. Bir de bildirimleri açarsanız. Vallahi ben mutlu olacağım. Evet arkadaşlar, yani nasıl desem, bir like atın ya. Bir abone olun ya. Eğer arkadaşlar bu videoya tam bak bu videoya hadi bak bu sefer 25 like istiyorum. 25 like gelirse daha yani yüzümü açacağım, hani video çekerken yüzümü açmıyorum ya. Açacağım arkadaşlar. 25 like gelsin açacağım. Söz açacağım. Ama gelsin arkadaşlar. Bir de abone sayılarımızı biraz yükseltelim ya. Valla. Ya arkadaşlar ben size inanıyorum ya. Siz yaparsınız ya. Vallahi yaparsınız siz ya. Arkadaşlar ben bu kadar diyorum. Yani siz de inşallah abone olursunuz, like atarsınız, bildirimleri açarsınız. Sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Önemli duyurum buydu. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.